Herkese merhabalar. Bugün sizlere uzun yıllardır beslediğim sokak kedilerini göstermek istiyorum. Turgut Reis'e taşındığımdan beri baktığım kedilerim. Her gün düzenli olarak böyle mamalarını veriyorum. Bakımlarını yapıyorum eğer hasta olan varsa. İçtiği sulara ilaçlarını koyuyorum. Yemek yediği yerlere belli aralıklarla yıkıyorum. Diyeceksiniz ki niçin kaplarda yemek vermiyorsunuz bunlara? Ki önceki yıllarda kaplarda veriyordum fakat bazıları hasta olduğunda diğerlerine de bulaştırıyordu onların mamasından yediği için. Bu yüzden böyle yere dökmeyi daha uygun buluyorum. Güneşte bakteriler veya virüsler varsa ölüyor belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra. Ya da belli aralıklarla ben yıkadığımdan yeri temizleniyor. Ama kaplarda öyle olmuyor. Çünkü ben görmediğim saatlerde yiyip içenler olduğu için karışık. Bayağı salgından dolayı kediler kaybettik. O yüzden bu şekilde sabah ve akşam düzenli olarak kedileri besliyorum. Herhalde yaklaşık bir 15 kadar kedi oluyor buralarda. Yavrular da var gelecek. Şimdi korkutmadan yaklaşmaya çalışacağım. Yok, yaklaşmayacağım. Vazgeçtim. Çünkü ben aynı zamanda bu kedileri beslememe rağmen mümkün mertebe temas etmek istemiyorum. Çünkü kötü niyetli insanlara da alışırlarsa diye böyle zarar görür diye korkuyorum. O yüzden mümkün olduğunca kediler vahşi özelliklerini korusunlar. Tehlikelere karşı insanlardan uzak dursunlar. Onlar da ilk geldiğimde çok korkuyorlardı. Ama artık bana alıştılar. Sadece şu siyah. O alışamadı. Hala korkuyor benden. Yeni geldi. Herhalde sahipli bir kedi. Evini terk etmiş olabilir. Uzun bir süre burada. Bir ay falan oluyor. Ve hepsini birbirleriyle kavga etmemeyi öğrettim sayılır. İlk başlarda mama kavgası yapıyorlardı ama şimdi birbirlerini bekliyorlar sıralarını. Bu hanımefendi diğerlerinden korktuğu için buraya çıktı ve bana seslendi. Bana ayrı mama ver diye. Mav dedi. Ben onun mamasını ayrıca buraya verdim. İnanın kediler insanlardan daha iyi niyetli, daha anlayışlılar.
Yani saldırır, parçalar, tırmalar gibi şeyler kesinlikle yok. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu çok iyi anlayabiliyorlar. Şimdi şuraya dönmek istiyorum. Mesela bu yemek yerken diğeri onun yemeğini bitirmesini bekliyor. O ondan büyük olduğu için ona saygı duyuyor. Evet. Aslında ekstra bir mama var orada. Çünkü buna ben aynı şekilde kapının önünde mama vermiştim daha önceden. O orasının kendi yeri olduğunu biliyor. Ve orayı bekliyor. Diğer tarafa geçmiyor. Evet. Şimdi bekliyorum. Ne yapacak? Evet. Evet, işte bu. Böyle bir akıllı canlı bulunamaz. Ölümden döndü, bir hastalık atlattı. Ve diğer yere gidince yemek sırasında kendisine geldiğini bildi ve yemeğini yiyor. Harika bir şey. Köşedeki de yemeğini yedi, fazla yemedi. Birazcık yedi. Bıraktı gitti. Bu akşama kadar burada duracak bu mama. Gelip gelip arada yiyecek. O da doydu, yemeğini yedi, bıraktı gidiyor. Çünkü bunlara ben öğrettim böyle. Doyduktan sonra bırakıyorlar, acıkınca tekrar gelip yiyorlar. Eğer ki ben evden uzaklaşacağım olursa 2-3 gün boyunca mamalarını fazlaca koyuyorum. Onlar ara ara 2-3 gün boyunca gelip gelip mamalarını yiyip yiyip gidiyorlar. Ve şu anda çoğu doydu gitti. 2 tanesi kaldı. Onlar da yeni oldukları için diğerlerinden korkuyorlar, çekiniyorlar. Yavaş yiyorlar. Evet. Bu yeni yavruladığı için tam yemiyor. Daha hasta galiba. Evet. Bunların büyük annesi burada takılıyor. Sen hırsızlık mı yapıyorsun orada? Hiç yakışıyor mu sana? Sana hiç yakışıyor mu öyle bir şey? Aferin bak. Aferin, git orada yat. Şu köşede de yeni doğmuş yavrular.
Hala çok korkuyorlar. Fazla yaklaşmıyorum, ellemiyorum. Çünkü doğal ortamlarında büyüsünler. İnsanlardan korksunlar. İnsanlara alışmasınlar. Bu da anneleri. Onlara özel mama vermek istiyorum şimdi. Bu annenin süte ihtiyacı olduğu için ona özel ton balığı vereceğim. Biraz fazla sütlensin, zayıf düşmüş çünkü. Yavrularına iyi bakabilsin. Anneleri çok sevdi. Ama yavruları hala korkuyor, gelmek istemiyorlar. Şimdi buradan kaçacağım, ben uzaklaşacağım ki yavrular da gelebilsinler. Anneleri onlara birazcık balık yedirsin. Evet. Evet, yaramaz buraya kaçtı korktuğu için. Diğer ikisi de köşede. Duman, sakın o mamaya sulanma evladım. Ben seni yeterince besliyorum, bu kadar şımarıklık yapma. Bu da bizim evin serseri oğlu. Her türlü ayrıcalığı vardır. Eve girer, çıkar, takılır kafasına göre. O da hasta olup ölümden dönen bir kahraman. Evet. Diğeri de çok korkardı. Hasta olunca yardım ettiğim için şimdi bana alıştı. O da artık beni sever. Ama yine de dokunmam mümkün mertebe. Uzak dursun insanlardan diye. Duman ve manitası. <laughs> Keyif yapıyor. Tabii buranın kralı benim diyor. Şöyle de giriş kapısının oradaki musluğun altına taştan bir su kabı koydum. Daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm ve daha soğuk tuttuğu için. Buradan da sularını içiyorlar sürekli. Tazeliyorum. Evet, bir tanesi annesiyle mama yiyor. Diğerleri mamayı fark etmedi. O çok uyanık, hayatta kalacak olan o herhalde. Bu dünyada ancak uyanıklar hayatta kalır. Ve diğeri de gördü, şimdi oraya gelecek yavaş yavaş. Mamayı gördü. Evet.
Şimdi bekliyorum bakalım ne zaman gelecek. O siyah da geldi. Yalnız Duman onlara yaklaşıyor. O anne Duman'ın da annesi. Şimdi iki nesil evlat bir arada, bakalım anne ne tepki verecek. Duman'ı dövecek mi? Yoksa onun da balıklardan yemesine izin mi verecek? Duman bir erkek kedi şu anda. Eğer ki başka yabancı bir dişi kedi olsaydı yavrularına yaklaştığı için o hemen Duman'ı döverdi, kovardı oradan. Ama annesi olduğu için ona dokunmuyor, tolerans gösteriyor. Ve Duman'ın da iyi niyetli bir kedi olduğunu biliyor. Çünkü Duman çok saf bir kedi. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Annenin tepkisi ne olacak Duman'a? Ve inanılmaz bir şey. Anne Duman'la beraber bıraktı yavrularını. Normalde hiçbir kediyi yaklaştırmaz yavrularının yanına. İşte anne yüreği. Onun da eski evladı olduğunu biliyor. Bakalım dövecek mi fazla yaklaşınca. Duman'ın tereddütleri var hala. Duman az önce kardeşinden bir tokat yedi. <laughs> Ve ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Zayıf olan yavruya ancak yuvasının ağzına mama vererek mamadan haberdar edebildim. Çok saf bir kedi yavru. Duymuyor. Duman! Ne yapıyorsun? Ve Duman'ı oradan almam lazım. Kız yavrunu dövüyorlar. Baksana yavruna. Evet. Bunlara yaş mama almam lazım.
Dumanı kovdum. Şimdi rahat rahat mamasını yiyor. Benim Lavinia diye bir dişi kedim de vardı. Buna çok benziyordu. Onun gözleri az görüyordu ve kulakları duymuyordu. Sağır oluyor genelde bu renkler ama İnşallah bu sağır değildir. Çok üzülürüm. Çünkü kendi kendilerine bakamıyorlar sağır olunca. Maşallah. Duyan geliyor. Gittikçe sayıları artıyor. Artık kuru mamayı da beğenmeyenler var. Bunlar sosyeteye karıştı artık. Kız sen niye yemiyorsun? Eskiden benden çok kaçardın. Duman, sen niye yemiyorsun oğlum? Serseri. Bunlar da ölü gibi keyif yatıyorlar, uyuyorlar. Duman rahatsız etme. Duman serserilik yapma. Sen onların abisisin, yapma. Aferin. Duman. Ne oldu oğlum? Kardeşler mi var orada? Sen de öyleydin ya, ben seni beslerken ufacıktın. Adam olmuş. Aferin, böyle kardeşlerini bekle. Ona zarar vermesin kimse. Onlara kimse zarar veremesin. Aferin oğlum. Sen abisisin onların. Akıllı oğlum. Duman. Yeşil gözlü oğlum.